Yıllar sonra çocuklar bu ağaçların gölgesinde serinleyecek. Hakikaten ağaç için yapılan yatırım böyle bir şey. Akşamdan sabaha olmuyor. Hemencecik dikilen ağaçlar büyüyüp serpilmiyor. Biraz zamana ihtiyaç oluyor. Hatta ve hatta bazen öyle şeyler oluyor ki diktiğiniz ağaçlar torunlarınız tarafından kullanılabilir. Onların yaşayabilecekleri mekan olabiliyor. Bundan dolayı da bu iş çok ehemmiyetli bir iş. Uzun soluklu bir iş ve bizden sonraki nesillere bırakabileceğimiz en önemli miraslardan bir tanesi. İşin bir diğer tarafı da burası Bayramhacı. Bayramhacı'da hemen arkamda gördüğünüz hem köy alanı hem de diğer taraftaki baraj gölü ve bu köy ve baraj gölünün yanı başında da yeşil bir alan, yeşil bir doku inşallah gelecekte burası yeşille mavinin buluştuğu bir nokta haline gelecek. Bayramhacı'nın nasıl bir ehemmiyeti var? Bayramhacı Kapadokya coğrafyasının da bir parçası. Kapadokya coğrafyasının hemen yanı başındaki peri bacalarının bir benzerleri de bizim Bayramhacı'daki köyümüz içerisinde olan yerler. Bundan dolayı da burası için yapmış olduğumuz turizme katma çabalarınızın inşallah sonuç vermesiyle birlikte burası Kayseri için yeni bir gelir kapısı, yeni bir turizm lokasyonu olacak ve buradan da inşallah hem yurt içi hem yurt dışına gelen turistlerin istifade edebileceği bir mekan haline gelecek.